Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da otomatik animasyonun nasıl yapılacağını öğreneceğiz. İlk örneğimizi çalışma alanındaki küp üzerinde gösterelim. Öncelikle zaman çizelgesini şöyle bir genişletelim. İmlecimiz buradayken Home'a basarak burayı tam olarak görelim. İsterseniz çalışmanızı Animation bölümünden de yapabilirsiniz. Animasyon çalışmalarınızı bu sayfada daha iyi yönetebilirsiniz. İsterseniz pencere değişiklikleri de yapabilirsiniz. Örneğin burada animasyonla ilgili birçok pencereyi bu alanlarda görüntüleyebilirsiniz. Şimdilik çalışmalarımızı layout sayfasında yapalım. Şimdi diyelim ki sürekli I ve K kısa yollarını kullanmadan pratik bir animasyon oluşturmak istiyorsunuz. Bunu yapabilmek için otomatik animasyonu etkinleştirmeniz gerekir. Otomatik animasyon butonu zaman çizelgesinin üstünde yer alır. Buraya tıkladığımız zaman etkinleştirilecektir. Bunun da çeşitli seçenekleri vardır. Bir animasyonu ekler veya yer değiştirir veya sadece yer değiştirir. Şu anda varsayılan değerlerde kalabilir. Burada öncelikle animasyonu başlatmamız gerekir. Şöyle yapalım isterseniz. Bunu X ekseninde diyelim ki hareket ettireceğiz. G, X ve sıfıra bastığımızda şu anda bunu hareket ettirmemiş oluyoruz. Ancak burada bir anahtar kare oluşturduğumuzu görüyoruz. Şimdi yirminci kareye gelelim. Sonrasında küpümüzü hareket ettirelim. Buraya isterseniz net bir değer de girebilirsiniz. Örneğin G, X on değerini girelim. Kutucukları kullanarak değer girmek isterseniz nesne özelliklerinden bunu yapabilirsiniz. Buradaki location değerini on olarak belirleyebilirsiniz. Ayrıca N'ye basıp item bölümünde de transform ayarlarından değişiklikleri yapabilirsiniz. Şimdi animasyonu başa alalım. Şu anda dikkat ederseniz herhangi bir şekilde kısa yol kullanmadan otomatik olarak animasyonu oluşturmuş olduk. Şimdi onuncu kareye gelelim. Burada örneğin bu küpü şöyle bir miktar yükseltelim. Sonra tekrar başa alalım, animasyonu oynatalım. Dikkat ederseniz küp havalandı ancak havada kaldı. yirminci değere gelip tekrardan bunu önceki değere taşımamız gerekir. Yani Z değerini sıfıra almamız gerekir. Bunu yaptığımız zaman şöyle bir bakalım. Buradaki küpümüz bu noktadan hareketlenip ortada yükselip tekrardan aşağıya inecektir. kırkıncı kareye gelelim. İsterseniz animasyonları buradaki değerlerin en sağındaki dairelere tıklayarak da yapabilirsiniz. Burada dikkat ederseniz bunlara tıkladığımız zaman anahtar kareler oluşur. Burada anahtar kareleri oluşturur oluşturmaz animasyonumuz otomatik olduğu için hemen buraya da bir tane anahtar kare eklenecektir. İsterseniz bunları tekrardan kaldırabilirsiniz. Şimdi isterseniz bu nesneyi Z ekseninde bir miktar Şöyle genişletelim. Örneğin iki değerinde olabilir. Burada da iki değerini görüyoruz. Hemen anahtar kare eklenecektir. Geriye aldığımız zaman burada yine ölçeklendirilmiş olduğunu görüyoruz. İsterseniz burayı yine bire getirip küçültebilirsiniz. Şimdi yirmiye kadar gelir. yirmiden sonra kırka kadar nesne Z ekseninde büyümeye başlar. İsterseniz serbest bir şekilde de hareket ettirip anahtar kareler oluşturabilirsiniz. Bakın şu anda rastgele taşımalar yapıyorum. Şöyle bir bakalım animasyonumuza. Evet. Şimdi gelin otomatik animasyonu ikinci bir örnekle daha iyi kavrayalım. İkinci sahnemize geçelim. Daha önceki dersimde bir uçak animasyonu yapmıştım. Burada tekrardan bir uçak animasyonu yapalım. Burada tekrar olur. Bir circle ekleyelim. Şu şekilde bunu seçip bir kısıtlayıcı ekleyeceğiz. Evet, curve nesnesini seçelim. Bezier nesnesini. Ardından follow curve diyelim. Ekseni ayarlayalım. Animate path dediğimiz zaman burada animasyon oluşturuyoruz. İsterseniz bu yönü de değiştirebilirsiniz. Tab'a basıp edit moduna geçtikten sonra segmentler bölümünde Switch Direction ile buradaki curve nesnesinin yönünü değiştirebilirsiniz. Evet, şu anda uçak tam tersi yönde hareket edecektir. Şimdi tekrar edit moduna geçip bir düzenleme yapalım. Şurayı bir miktar şöyle uzatalım isterseniz. Burayı da bir miktar şöyle yukarıya doğru taşıyabiliriz. E şuralarda da çeşitli değişiklikler yapabiliriz handle'larda. Şimdi uçağı hareket ettirelim. Diyelim ki uçağın çeşitli yerlerde çok daha farklı şekillerde hareket etmesini istiyorsunuz. Bunun için otomatik animasyonu kullanabilirsiniz. Öncelikle otomatik animasyonu aktif hale getirelim. Buradaki nesnemizi seçip döndürmeyi etkinleştirelim. Burada uçağımıza hafif bir yön verirsek otomatik olarak anahtar kare eklenecektir. Şöyle biraz ileriye doğru gelelim. Uçağa yakınlaşalım. Örneğin burada uçağı bir miktar şöyle döndürelim. Bakın uçak gelir. Orada otomatik olarak bir miktar döner. Şöyle biraz daha aşağıya geldiğinde uçağa yakınlaşalım. E burada globalden lokale alabiliriz. Örneğin burada da şöyle bir döndürme yapalım. Bakın hemen otomatik olarak anahtar kare eklenecektir. E şöyle geriye doğru gelelim. kırk dördüncü kareye geldiğinde uçağın dönme açısının birazcık daha değiştirildiğini görüyoruz. Evet, ilerleyip biraz daha ilerleyip örneğin burada tam tersi şuraya doğru döndürsek bir bakalım. Evet. Dikkat ederseniz uçak o bölümde bizim belirlediğimiz şekilde dönüyor. Tekrar şuraya bir yere geldiğinde burada yeniden uçağı şu şekilde döndürebiliriz. Evet, tekrardan şöyle geriye alalım. E şöyle bir oynatalım.
Evet, görüldüğü üzere uçağın dönme açıları otomatik animasyona göre olacaktır. E, tekrar şöyle şuralara bir yere gelelim. Burada uçağa yakınlaşalım. Örneğin burada uçağı ters istikamette şöyle bir döndürelim. E şimdi şöyle biraz geriye alalım. Yakından inceleyelim. Evet, uçak geliyor. Burada yavaş yavaş uçağın ters döndüğünü görmekteyiz. Tabi aradaki karelerde de yine düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin burada birazcık döndürürsünüz. Sonra birdenbire aniden tersine çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde Blender'da otomatik animasyonu temel düzeyde öğrendik. Sonraki temel düzey Blender derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.